Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Kadir. Bugün sizlerle arkadaşlar E T S iki multiplayer'deyiz, Promos'tayız. Kirkenes'teyiz abi, bir yük aldık. Daha sunucuya girmeden küfürlerle karşılaştık. Umarım yani devamında olmaz. Şeydeyiz gençler, normal moddayız da alan içinde şu an iç içe geçebiliyoruz ama yolda neler olacak neler olacak bilmiyorum. on iki artı iki vites kullanıyorum.
Lan Hamit, ne dengesiz adamsın sen ya.
Çünkü çok fazla bayır var.
Lan geri zekalı, çık arkamdan da yana atlayayım, çık.
Oğlum biz buradan çıkacağız mı lan? Tamirhaneye attı büyük ihtimalle abimin. Arcade'e geçelim gençler ya, olmadı. Aynen tamir <laughs> herkese eyvallah. Bırak ağzıma sıçtın sağ. Arcade'e geçip geliyorum gençler, yoksa buradan gidiş yok abi. Ne oradan geliş ne buradan gidiş. Ben arcade'e geçip gelir. Evet gençler, arcade'e geçtik. Hiç kimse yok maşallah. Çünkü doksan bir kişi oynuyor koskocaman haritada. Haritayı göstertiyorum. Şurada bir küçük ada. Şuralarda adacıklar. Buralarda haritalar. Ama arcade'de dışarı çıkabiliyoruz bari. Bir dahaki bölümde gençler, bir ilk girişim olduğu için deneme abi. Arcade'de yapalım. Bir dahaki bölüm şeyde yapacağız. Orada yapacağız. Buraya geleceğiz inşallah. Bakalım bir. Bir de kasamız da uzun bizimki. Ondan da kaynaklı olabilir yani. Kasa bildiğim full kırk ayak yani, full teker dönüyor. Neyse bakalım. on iki artı iki vites, on dört vites bir aracımız var gençler. Scania'nın. yedi yüz elli beygir, altı çarpı dört. Fazla keskin dönüşe girmiyor. Girince böyle ya, göt atıyor. Ama yollarımız full keskin dönüşlü. Yanlış bir kasa seçimi yapmış olabiliriz. Bakalım. Şimdi diyecek olursanız niye altı vites seçmedin? Gençler e, bayır çok fazla var Kirkenes'te, biliyorsunuzdur. O yüzden dolayı bayır çok olduğu için yani vites, e, on dört vites seçtim. on altı olsa on altı seçerim. Bunun testini yapanlar var gençler. Hangi vites daha iyi falan diye. İşte araştıraraktan giriştim gençler bu işlere. Ve yüksek vitesin daha rahat bayır çıktığını öğrendik. Evet. Dönmüyor. Döndü lan. Az önce bir göt attı. Biri geliyor mu gidiyor mu abi? Geliyor. Ben inşallah şuraya döneyim. Arcade'de iç içe girebiliyoruz abi. Onda sıkıntı yok da. Köşede.
Köşede de o bina içine nasıl girdi? O da ayrı bir. Volvo tır kullanıyor. Çift dorse. Geç kankam. İç içe girsek de gençler. Merhaba bebeğim. He, yine de kurallara uyalım. Diğer bölüme hazırlık olmuş olur hem de. Ya diğer bölüm kısa kasa seçeceğim abi ya. Bu kasa olmuyor. Çok büyük. Çok uzun. Dönüşlerde kilitliyor. Arka sürtüyor şu an mesela. Çok dardan alırsam bu sefer de sol taraf sürtecek. Ya bilmiyorum. Bak biz dediğim gibi sol taraf sürtüyor bu sefer de. Hayırlısı bakalım, inşallah yukarıyı buluruz ya. Yani net buluruz da bakalım. Biri geliyor yine herhalde. Bakayım. Yok, biri yine benim gibi Kirkenes'te başlamıştı. O da güzel. Fazla hız yapılmaması gerekiyor. Ben buraya inerken gençler kasayla indim. Normal kasası zaten araç drift kolik oluyor. Tır. Kasayla indiğim halde bayağı fantastik bir inişler yaşadık. Kasa dolu değildi ama. Kasayı Kirkenes'te doldurdum. Şimdi biz burada böyle zorlanıyorsak tamam mı? Öbür türlü ayva yedik. Hadi lan. Ha ben yanlış mı biliyorum? <laughs> Gençler vites yanlış mı biliyorduk yani? Altı vites mi araç alsaydım? Şu an patinaj atıyor abi tır, şuna bakar mısın? Fazla da bir şey yok abi, ne kadar? on beş ton bir şey var ya. Ha gayret. Çıktı çıktı hadi aferin sana. Online'da boş dorseyle geçeceğiz abi. Okey. Çok zorluyor ya. on beş ton bir şey bir de ya. Ben daha fazla almayı düşündüm bir de. Vites altı yapacaktık ya. Fazla ağır olmadığı için büyük ihtimalle altı vites daha rahat ettirirdi tırı diye düşünüyorum. on bir ile çıkıyorum abi şurayı. Çıkmıyor da. Düşüyor yavaş yavaş. sekiz yedi Düşme lan. Çık gari. Patinaj atıyor full. Çık gari. on ha. Yüksel yüksel. on bir on iki evet yüksel. Nice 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 hocam. Tamam. Ha gayret. Şimdi dönüş başlasın. Dönersin ya. Hadi. Haydi aslanım benim. Bugün abimi almadım yanıma. <laughs> Abim yok çünkü. Yayınlarımızı biliyorsunuz abimle yapıyoruz. İnternetin son günler olduğu için ay atlamasını bekliyoruz gençler E T S yayın için. Çünkü çift kişi girdiğimizde sunucudan atıyor abi. İnternetten dolayı. Bir de hafta sonu yapıyoruz. altı tane telefon bağlı falan sıkıntı oluyor. Ayarlamaya çalışacağız artık. Mayıs ayında falan.
Şimdi kanaldaki izleyiciler de şey diyecektir. Ne alaka lan tır oyunu falan. Gençler, kanal sabit bir oyuna karşı olmasını istemiyorum yani. Başka oyunlar da getirmeye başlayacağız yavaş yavaş. Bu araç yirmiyi niye geçmiyor abi? Ben mi atlatayım yani? İlla ki yok. Keşke atlatmasaydım, yirmiyi gidiyorduk. Vites atmıyor oğlum araç. A'dan başka. A'dayız o. A ikideyim şu an. Düşüresim geldi vitesi de. Camı açalım biraz. Yol sesi duyalım. Pardon. Ha. Şu kadar yeterli. Ben rötardar çekerim dedim de biz daha bayır çıkamıyoruz ki rötardar çeksek. Ha yirmiyi geç artık. Çok fazla vites var ya. Abi çok çabuk vites atıyor. O yüzden ben onu anladım şimdi. Bir de ben kasayla oynamayı, abim de kasasız oynuyor full biliyorsunuz. Kasaya hükmetmeyi bile unutmuşuz. Bakacağız bakalım bir. Gider ya artık bence. Gide sonuna kadar gideceğiz artık. Kaç dakikalık videomuz olur bilmiyorum. Zaten başında izlemiştirsiniz. Başında biraz komedi yaşadık. Sonuna varacağız inşallah. Tabi bazı yerlerde hızlandıracağım herhalde artık. Veya kesmem de hızlandırırım gençler. Hızlan zaten kesilecek bir şey yok. beş yüz on üç onlar da şeyde. Gelen biri var ama çok uzakta. Kirkenes'ten geliyor. Ve askıda kalmadı değil mi? Ha, tamam. Bir anda askıda kaldı zannettim. Toplar artık. Tamam. Buradan sonra yine güzel bir basarız. Hızlı gidelim biraz. Nice. Yapıştır kanka. Keskin virajlara gelmiyor, gelmedik. Daha var zaten. Burada bari biraz videonun süresini azaltalım. Evet. Asıl rötardarı, rötardarı gömsür, rötardara gömsür. Frene bastırtma işte ya. Rötardar bir de full rötardar çektim ha. Tek diş de çekmedim. üç diş rötardardayız şu an. Bas frene bas hadi. Rötardar kurtarmadı. <laughs> Oy yanlış yaptım. Pardon. Kurtarır mı? Kurtar ya. Hop askıya almadan geçtik, tamam. Rötardar. Tek diş rötardar açık şu an.
Gaza basmayacağım zaten hızlanır. Rötardarı şu an full rötardarı çekiyor. Araç hızlanıyor şaka gibi. Sesten zaten biliyorsunuz cız eden ses rötardar sesi. Arka kasayı taktırdık. Bunu kurtardık hemen. Köprüye geldik abi hadi. Buradan sonrası biraz daha kolay. Biraz daha kolay değil. Artık bitti yani riskli yerler. Ne kadar bitse de fazla basmamak gerekir tabi. Nice. Bu arada köprü, diğer köprü daha bir köprü daha var. Tamam ben yanlış. Ha, önümüzde riskli yollar var gençler ya. Yapıştıracağız artık, yapacak bir şey yok. Yapıştır abi. Buralar o kadar riskli değil, ileride gelecek tabi biraz. Riskli demeyeyim de artık zorlayan yollar. Burada biraz yapıştıralım abi. Şu an full rotorları çekik yine. Yavaşlıyor biraz biraz. Yavaşlasın bir zahmet ya. Scania tırlarının gerçeğinde bilmiyorum gençler ama Volvo tırlarında, Volvo marka tırlarda beş kilometre boyunca rötardar full şekilde gidebiliyorsunuz. beş kilometreden sonra bir süre dinlendirip ondan sonra tekrar rötardarı açabiliyorsunuz. Yani Volvo'nun rötardar şeyi daha kuvvetli. Volvo yedi yüz elli beygir. Bu yedi yüz yirmi beygir. En başta yanlış söyledim. Scania yedi yüz yirmi beygir. Volvo da var ama ne bileyim Scania daha hoşuma gitti gençler. Bu arada kırk ayak kullanmıyorum abi tırları genelde. kırk ayak bana biraz mantıksız geliyor açıkçası. Kurtardı tamamdır. Rotorları kapat. Tekrar aç. Gaza basmadan. Rotorlar şu an işliyor mu? İşliyor lan, tamam. Hop. Herkes şimdi A T S'ye yöneldi gençler. Çünkü arkadaşlarınızla sunucu açıp oynayabiliyorsunuz. Yani şu an mesela o çarpışma sunucu vardı ya. Çarpışma dedim arcade olmayan yani çarpışma açık olan sunucu. bin beş yüz kişi var mesela o sunucuda. Onu yerine kendiniz arkadaşlarınızla açıp altı kişilik atıyorum. Bir sunucuda oynayabiliyorsunuz. A T S'ye yeni gelen özellikte. Beta sürümünde bildiğim kadarıyla öyleydi yani. Yanlış bilgi veriyorsam da özür dilerim. Ama bende A T S yok işte. Kaydı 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 kaydı. Hop.
Düzelttik, sıkıntı yok, tamam. <laughs> Yavaşla kankam, yavaş yavaş. Acelemiz yok. Kimse yok. Rötarları kapatalım artık. bir, iki, üç, dört. dört düşmüş bunu. üç diye biliyordum lan. Biraz genişten alacağım. Tamamdır. Buradan sonrası zaten çok rahat bir şekilde gidebileceğimiz yer. Yani sıkıntı yok buradan sonra. Öbüründe kırk beş elli dakika bir saat sürüyor gençler. Sağ tarafa bekle, sol tarafa. En basitinden şurada mesela. Diğerinde direkt böyle dalamazsın içeri. Öbür tarafı kontrol edeceğim filan. Şurada bir karmaşa olduğunu düşün. Aa bu ayva yedik. Yani yolları çok dikkat ederekten, kontrol ederekten gidilecek. Oraya yayın, yani videodan sonra bir denerim yine. Çünkü yıllardır Euro Truck oynamıyorum gençler. Abimle bir başladık işte. D L C'leri alalım filan derken buraya biz de geldik bu Kirkenes yoluna. Bayağı iki yıl falan gecikerekten geldik. Bir buçuk yıl önce mi iki yıl önce mi ne Kirkenes açılmış. Ben o zamanlar tabii E T S oynamıyordum. Askerlik girdi falan derken Kirkenes'in ilk meşhur olduğu zamanlarda yoktu ama biz sonlarayız yine. E T S videolarımda o kadar izleneceğini sanmıyorum. Biri geliyor herhalde. Batuhan Bey. Geliyor mu kankam? Aynen geliyor. Zaten bayırlarda başladı, hafif hafif fazla gitmiyor atır. Sağ açarım. O dönüşte denk gelmeyiz umarım. Geliyor mu? Ben mi yaklaşıyorum? O gidiyor mu? O gidiyor kankam ya. Çünkü iki yüz altmış küsürdü. İyice çoğalmış. Sona varsak sıkıntı. Dipten dönsek askıya alacak kasayı. Almadın değil mi lan? Tamamdır. Devam. Geliyormuş bu arada. Şöyle yer açalım. Yapıştırmış geliyor Volvo'yla. Manla. Bu nasıl geliştir? Gözünü seveyim. O adamın geliş gördünüz mü? Yılan yap yavrum. <laughs> Tıs diye geliyor öldün ya. Çılgın şey seni. Evet. Buradan sonra zaten bitti yani. Bayır çıktıktan sonra herhalde. Yolumuz bitiyor. Birazcık ineceğiz falan derken Kirkenes'e varırız. Kirkenes'in tamirhanesinde bitiririz veyahut da başka bir yerde. Bakalım bayım.
Yükü yerine götürmeyeyim. Götürmem. Başka bir yük alır götürürüm götürürsem de. Çünkü yük şey oldu gençler ya. Uzun vakitler geçti. Yükün süresi geçti. Yükü götürmek götürme sebebim de şey yani. Ee, neydi onun ismi? Steam başarımlarını yapmak gençler. Gördüğünüz gibi yollar zaten sakin ve burada da asfalta çıkıyoruz. Tamamdır. Tabi yerdeki dönüşü dönüşe kadar yine buralar küçük. Buradan döndükten sonra zaten U, U gibi dönüş yapacağız şimdi. Rötardar falan kapat artık, bit. Oyuncu yok zaten, haritadan baktık. Devamdır, yapıştır. Aracımız doksanı geçebilecek mi? Kirkenes maden yolunda zaten hız yapılmıyor. Bu bilinen bir şey zaten. Yapamıyorsun abi. İlla ki araç kayıyor dönüşlerde falan. Ee, normal yolda ben on iki artı iki yani tercihim olmaz abi. Şuna vites attırıp duruyor araç. Dönüş geldi. Öbür türlü altı vitesi daha çok çabuk hızlanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Rötardar da bir işe yara, gözünü seveyim. Kapat rötardar ya. Sağdan Kirkenes'e gidelim abi biz. Lan bakamadım ya. Hop. Yol daralıyor. Meşhur Kirkenes de bu kadar basit. Değil tabi de. Biz e, başka sunucuda arcade'de çektik yani. Ama yine adamlar var yani. Kirkenes zevkli bir yol aslında gençler. Yani video dışında, yayın dışında abimle gelip gittiğimiz bir yol. Abimle oynuyoruz yani. Çok hoşumuza gidiyor abi. Gerçekten zevkli bir yol. Yani D L C'ler alınır. Yani E T S'nin orijinalinden sıkıldıysanız gençler, D L C aldıktan sonraki zevki bir yaşamanız gerekiyor. Evet, ne salakça bir dönüştü tabii ki. Yani D L C çok değiştiriyor ya oyunu. Benim şahsi görüşüm öyle. İyi yönden çok güzel bir şekilde değişiklikler oluyor yani. Bence. kırk üç. Rötardar çekiliş ama motoru bak salmıyor fazla. üç surat suratlanabildi sadece. Tır. Normalde var ya iyi giderdi. Lan ha. Sorry. Tuşları karıştırmışım. Radyoya girmeye çalışıyorum. O hata, o yüzden motoru durdur diyor. Yatırmazsam iyi. Kasayla zor şey yani kullanmayı bilmiyorum demem sebebi bu işte gençler. Çok riskli yerlere anında giriş yapıyorum ya kamilce.
Evet, yolumuzun sonuna geliyoruz. İyisiyle kötüsüyle çok basit bir inişti açıkçası. Yani öbür türlü ben buraya bile gelemezdim abi herhalde. Kirkenes'in yarı yolunda videomuz biterdi. Kazalardan dolayı ama işte arcade olduğu için kolaydı. Arcade dışında yine kapalı bir dorseyle bu sefer Volvo'yu kullanırım büyük ihtimalle. Artı on iki artı iki veyahut da on altı viteslik bir e, şanzıman kullanmayacağım. <laughs> Onu da e, anladım artık. altı şanzıman kullanacağım gençler, altı vitesli. Güzeldi. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.